Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Nasıl, tekrar eder misin?
Erkekler hep bayanları anlamak zor der.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Evet.
Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormazdım.
Onun ismi sahne ışıklarının altında parlayan ama bir o kadar da gölgede kalmış bir yıldızın hikayesini anlatır. Hokkabaz'daki deli çoban rolüyle hafızalara kazınan, Neşeli Hayat filmindeki Ekber karakteriyle izleyenleri güldürürken düşündüren, organize işlerdeki ototeyp hırsız rolüyle de yeteneğini farklı bir yönüyle sergileyen bir sanatçı o. Televizyon ekranlarında gördüğümüzde yüzümüzde bir tebessüm belirten, sahnedeki enerjisiyle ortamı şenlendiren oyunculardan biri. Ancak onun hikayesi sadece rollerden ibaret değildi. İçinde taşıdığı derinlik ve yaşadığı acılar onu sahne performansının çok ötesine taşıdı. Depremde yakınlarını kaybetmiş bir adamdı. Onun bu büyük kaybı hayatının en karanlık dönemlerine ışık tuttu. Allah sabır versin dedik sessizce. Ve o René Descartes'e benzeyen dış görünümüyle, sıra dışı kıyafet seçimleri ve şapkasıyla Beyoğlu dergisine kapak olmuş, popülerlik döneminden önce bile kendi dünyasında özel bir yeri olan sağlam bir idealist. BKM rüzgarına karşı koymuş, kendi çizgisinde, kendi idealleriyle ilerlemiş biri. Ancak son günlerdeki hali hepimizi derinden üzüyor. Evden atılıyor, dostların telefonlarına ulaşamıyor. Ne olmasını bekliyorsun abi diyorlar. Aynı işte çalıştığınız için birinin size evini almasını mı, kiranızı ödemesini mi? Bunları mı bekliyorsunuz? Oysa insanlık, dostluk ve dayanışma böyle hesaplarla ölçülmez. Bu sadece bir oyuncunun değil, bir insanın hikayesi. Umutla, mücadeleyle, bazen kırgınlıkla örülmüş bir yaşam portresi. Metin Keçeci 1975 yılında Hakkari'de doğdu. Tiyatroyla tanışması ise 10 yaşına dayanır. 1993-94 yıllarında Hakkari'de İlim Sağlık Kültür Araştırma Vakfı bünyesinde bir tiyatro grubu kurarak çeşitli oyunlarda yer aldı. 2002 yılında İstanbul'a yerleşen Keçeci, 2003 yılında yerel bir kanalda şov programı sunmaya başladı. 2004 yılında TRT1'de yayınlanan Fırtınalı Hayatlar dizisinde ve aynı yıl TGRT kanalında çekilen Bodrum Hakimi adlı televizyon filmlerinde önemli roller aldı. 2005 yılında BKM Atölye oyuncuları arasına katıldı. Aynı yıl Organize İşler, Hacivat ve Karagöz Neden Öldürüldü isimli filmlerde oynadı. 2007 yılında Hokkabaz isimli film ve Bir Demet Tiyatro adlı dizide rol aldı. 2008 yılında yayın hayatına başlayan Çok Güzel Hareketler Bunlar dizisi ise ekranlarda ve izleyicilerin gönlünde özel bir yere sahip oldu. Yılmaz Erdoğan'ın liderliğinde kurulan bu ekipte Eser Yenenler, Oğuzhan Koç, İbrahim Büyükak, Büşra Pekin gibi isimler vardı. Bunlar sahneye ilk kez adım atmış, zamanla Türkiye'nin en tanınan yüzleri haline gelmişti. Bugün hala ilgiyle izlenen Çok Güzel Hareketler Bunlar 2 ile bayrak devri devam ederken ilk kadrodaki bazı oyuncularsa gözden uzaklaştı. Yılmaz Erdoğan'ın akrabası olduğu bilinen Metin Keçeci ise Çok Güzel Hareketler Bunlarla parlamış, Ancak projenin sona ermesinin ardından adeta sırra kadem basmıştı. Son olarak İnci Taneleri dizisi gündemdeyken yaptığı açıklamayla dikkat çeken Keçeci, Yılmaz Erdoğan'a gönderme yaparak herhalde beni asolist gibi en son sahneye çıkaracaklar dedi ve diziden teklif beklediğini ancak alamadığını dile getirdi. Yıllarca işsiz kaldı. Ona ne olduğuna dair birçok oyuncu merak içindeydi ve işte o merak Magazin Burada sayesinde giderildi. Magazin Burada muhabirine samimi açıklamalarda bulunan Metin Keçeci şunları söyledi. Özellikle cenazem kalktığı zaman lütfen beni bu hallere düşüren kim varsa rica ediyorum cenazeme gelmesin. Ben sadece Metin Keçeci için değil, bu ülkede gerçekten hak ettiği halde çalışamayan arkadaşlarım, aileleri için söylüyorum. Baba benim cenazeme gelme, çaktırmadan git. Bir paket mama al, sokaktaki ihtiyacı olan kediye ver. Ama o cenazeye gelmeyin. Aslında moralim çok bozuk. Şu anda Türkiye'de oyunculuğun geldiği herhalde son nokta Metin Keçeci'dir. Çünkü icralıyım ve pazartesi günü boşaltma kararıyla evden atılıyorum. Artık yutkunamıyorum bile. 35 sene önceye kadar beraber oturup aynı sofrayı paylaştığım arkadaşlarım, dostlarım, hiçbirisinden haber yok. Telefonla arıyorsun, iş istiyorsun. Ben işimde profesyonelim. Hayatım boyunca oyunculukla uğraştım. Hep başarılı ve olumlu işlerin içindeydim. Hiçbir zaman da işimi aksatmadım. Hep profesyonel bir şekilde işimi yaptım. Bugün ben profesyonel olduğum halde hala bir işte çalışamıyorum. Pazara gidip çalışıyorum. Adres vermeyeceğim ama arada gidip bulaşık yıkadığım bir mekan var. Tamam, çalışmak ayıp değil ama ben Türkiye'nin yetiştirdiği profesyonel bir oyuncuyum, sanatçıyım. Bazen iş aramak için bir yerlere gittiğimde bana diyorlar ki, abi mekan senin ne demek? Biz seni şakacı kimliğinle tanıdık. Kalbim gülmek istiyor, güldürmek istiyor ama aklım benimle oyun oynuyor. Anlam veremiyorum sadece. İş istiyorum, ben bir oyuncuyum. Bu ülkenin değerlerinden biriyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği profesyonel bir oyuncuyum. Yani Metin Keçeci kameranın önüne geçtiği zaman işinin ehli. Kameranın önünde nasıl işini yaptığını çok iyi biliyor. Ben oyuncu Metin Keçeci'nin hep arkasında durdum. Oyuncu Metin Keçeci de hep bana güvendi. Hayat yaşamaya değer, güzelliklerle dolu. Vallahi, billahi, tillahi eğer benim yaşama sebebim değer verdiğim insanlar, değer verdiğim durumlar olmasaydı belki şu an 10 defa intihar etmiştim. Ben bu toplumun içerisinde toplu araç kullanan, esnafı gezip dolaşan, konuşmayı seven, herkesle irtibat içinde olan biriyim. Çünkü 7 bölgede Türkiye'yi gezdim. Herkes seviyor, paylaştıklarımızı, muhabbetimizi biliyor. Ben hepimizin sanatçısıyım. Yarın öbür gün vay kalp krizi geçirdi, vay stresten beyin kanaması geçirdi. Durumları bana daha yakın. Bir menajerin olacak ya da biri olacak, yaslanacaksın. Bunlar olmayınca seni o halkanın içine almıyorlar. Benim gibi aynı işi yaptığımız, bir zamanlar aileden olan bizler neden üvey evlat muamelesi görüyoruz? Yılmaz Erdoğan'a da anlattım durumunu. Bu bir sene hariç yılda en az 50 defa abimin yanına gitmiştim. İş istemiştim. Sonuç ortada. Pazartesi günü evden kovuluyorum. Ben dedikodu yapmayı sevmeyen, hatta etrafımda biri dedikodu yaptığında kaçan biriyim. Konuşmamam gereken, söylememem gereken şeyleri 10 yıldır içimde tutuyorum.
Bir tanesi de çıksın desin ki Metin Keçeci işini salladı. Asla böyle bir şey olamaz. Ben set adabını bilirim. İşimin ehliyim, profesyonelim. Kendimle baş başa kaldığım şu son dönemlere bakıyorum. O kadar çok kendimi yargılıyorum ki ulan diyorum. Bu kadar iş varken ve bu kadar benim içinde olmam gereken bir sürü iş varken sen bu kadar oyunculukta, sadece oyunculukta değil, kurguda, senaryoda, bu kadar işlerin içerisinde kendini yetiştirmiş profesyonel biriyken neden hala iş bulamıyorsun diyorum. Asla bir evim olsun gibi düşüncelerim yok. Ben sadece çalışmak istiyorum. Kimse sütten çıkmış ak kaşık değildir. Ama kendime baktığım zaman sektörümle alakalı bugüne kadar bir Allah'ın kulu da diyemez ki ya bizim Metin işimizi sekteye uğrattı, sete geç geldi, uyumsuz. Benim sette bir Türk kahvesi keyfim var. Bütün lüksüm bu. 35 yıldır bu işteyim. Ben Yılmaz Erdoğan'ın torpiliyle bir yerlere gelmedim. Böyle bir algı var ama öyle değil. Vasıfsız olsaydım, başarısız olsaydım belki diyebilirlerdi. Ben işin ehli olmasaydım oralara gelemezdim. Ama işsizim işte. Pazartesi günü evden çıkaracaklar. Çalışamayan bir sanatçıyım çünkü. Kiram ne kadar biliyor musun? 13.500 lira. Belki bu ülkede en düşük kirası olan sanatçı benim. Durumumuz zor. Birçok oyuncu ruhsal dengesini kaybetti. Her şeyi kendi içine atanlar var. Kalp krizi geçiren arkadaşlarımız var. Sabahlara kadar uyuyamıyorum. 6'da uyuyorum. 8.30'da robot gibi uyanıyorum. Düşünüyorum. Hani bu kadar iş var, ben neden yokum diyorum. Benim gibi arkadaşlarım neden yok? Paylaşmayı bilmemiz gereken bir süreçteyiz biz. Hepimiz renkleriyle, varlığıyla, paylaşımıyla, samimiyetiyle, duygusallığıyla, bütün varlıktaki bütün ana etken maddeleriyle güzeliz. Çünkü biz Türkiye'yiz. Gücümüzü birbirimizden alıyoruz. Bu duygusal röportajın ardından Metin Keçeci için yeni bir fırsat doğdu. Sesini duyurmuştu usta isim. Ve hemen sonrasında TRT1'in sevilen dizisi Vefa Sultan'ın ikinci sezon kadrosuna dahil edildi. Dizide Terzi İdris karakterine hayat vereceği duyuruldu. Bunun üzerine Metin Keçeci'ye sosyal medyadan yorum, beğeni ve tebrik mesajı yağdı. Umarım bu yeni sayfa onun için hem maddi hem de manevi bir iyileşmenin kapılarını aralar.